Herkese merhabalar. Bugün günlerden pazar. Fatih abinin iş yerinden bir arkadaşın çocuğunun sünneti var. Sünnete gideceğim. İş yerinden birkaç arkadaş daha gelecek. Yine motorla. Bu arada kilometre telini yaptırdım. Hamza Bey köyü diye bir yer var. Burada oradaymış. Benim de bilmediğim bir köy. Yani tam olarak nerede bilmiyorum. İlla ki daha önce gitmişimdir de yolunu tam saptayamadım şimdi. Aynaya ne olmuş la? Ayna yamulmuş. Dayı koskocaman yol geçemeyecek diye bir de ters ters bakıyor. Tamam geç lan işte. Burada da bir düğün var. Her yerde düğün var. Çakmak var mı? Yine bir dünya bozuk para verdi. Her tarafımız bozuk para. Şu karşıda gördüğünüz kırmızılı yer gördüğünüz Arçelik. Köprü dedi, alt geçit, tamam burası. Buradan doğru gidiyoruz. Aa, gördüm tabelayı Hamza Bey. Abi burada Fatih abinin oğlunun sünnet düğünü varmış. Fatih Çevik. Balon olduğuna göre burası. Aha. Merhaba yine ben. Doğru gelmişim ama Fatih abiler caminin o taraftaymış. Şimdi caminin o tarafa gideceğiz. Şimdi millet toplanıyor. Gezi olacak. Ben de motorla gideceğim peşlerinden. Nereye giderlerse artık. Arabayı durdurdular. Önünü kestiler şimdi. Para veriyor. Yol kötü. Yol çok kötü. Abi nerelere çıktık? Nerelere geldik? Ha, toplama yerine gelmişiz. Kapatmana gerek kalmamış.
Şimdi sünnet bitti. Daha doğrusu bitmedi de ben erken ayrılmak zorunda kaldım. Eve geçeceğim. Evde birkaç işim var. Onları halledeceğim. Sünnetten birkaç görüntü çektim. Onları da bir videoya eklerim. Of, yoruldum ya. Burası çok, ayakkabılar çok kayıyor ya. Baksana durduğum şurada ayakkabı kayıyor yani. Öbür ayakkabılar hiç böyle değildi. Neyse, eve gitme zamanı geldi. Eve gidiyorum ben şimdi. Evdeki işlerimi halledeyim. Akşam tekrar dışarıya çıkacağım. Dışarıda birkaç işim var. Arkadaşlarla falan buluşacağım. Onları da video haline getirebilirsem iyi olur ama pek şey yapmadım. Video çeker miyim, çeker miyim, çeker miyim, çekmez miyim bilmiyorum. Yol yine her zaman olduğu gibi Bolu'nun yolları çok kötü. Bizim orayı da bozdular zaten. Şimdi görürsünüz giderken. Gerçi oraya daha çok var. Şu karşıki yol nereye gidiyor acaba? Ah, eve gidip ilk önce bir yemek yemem lazım. Karnım çok aç. Açlıktan öleceğim. Kan şekerim düştü resmen. Hissedebiliyorum kan şekerimin düştüğünü. Gözlerim kararıyor. Açım arkadaş. Neyse. Yapacak bir şey yok. Eve gideyim, yemeğimi yerim. Ondan sonra çıkarım dışarıya. Ah yavrum benim, kuzum. Tezek kokuyor. Resmen millet tarlayı tezek atıyor. Tezek kokuyor ortalık ya. Bu tezek kokusu bütün Bolu'yu sardı. Şu çöp kokusu, tezek kokusu. Buradan belediyeye sesleniyorum. Bolu Belediyesi Başkanlığı. Ne yapıyorsunuz abi siz ya? Ortalık resmen tezek kokuyor ya. Çöplük çöp kokuyor abi ortalık. Bunlar ne yapıyor abi? Yavaş yavaş. Hadi biraz hızlanın ama sizi mi bekleyip duracağım ben ya?
kırk sekiz. Hadi biraz daha hızlan bebeğim. Hadi bebeğim hadi. kırk dokuz. elli, hadi yaparsın aşkım. Beyaz meleğim benim. elli arasında seyrediyor. elli ikide sabit kaldı şimdi. Az önce altmışa çıkmıştı bayır aşağı. elli üç. Artık yavaşlama zamanı. Burada da mı düğün var? Her yerde düğün var. Bütün millet evleniyor. Evet, buradan sağa dönüyoruz. Sonra evimize gidiyoruz. Bakın size şimdi anlık Bolu'nun son halini göstereceğim. Yani burası ana yol, kanal yolu. Hali beter durumda. Yol yapıyorlar. Ortalık toz, toprak, şeyden geçilmiyor. Bak yola bak yola. Görüyor musun? Leş gibi. Gerçi adamların yapacak bir şeyi de yok. Mecbur yapmak zorundalar. Bak bir lastik kapalı mesela. Hadi gitmeye çalışsak nereden geçeceğiz abi? Görüyor musun bak? Diğer şeritten. Ay anam, oh anam. Vay. Belediye başkanına sesleniyorum. Buradan Bolu Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Çabuk bitirin şu yolu. Çabuk yani ya. Aciliyeti var ya bu yolun. Bütün Arçelik'in servis güzergahı, bütün arabalar bu yolu kullanıyor yani. Şu traktörü geçmem lazım. Aa, buradan girecektim. Şuradan girivereyim. Öf, leş kokuyor. Burada da her yerde bir koku var ya. Belediyenin ya da farklı mecraların buna bir çözüm bulması lazım. Şimdi eve yaklaştım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. İyi günler dilerim.